Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere antik dünyanın en gizemli ve en güçlü halklarından biri olan Perslerden bahsedeceğim. Persler, tarihte birçok savaşa katılmış, birçok medeniyeti etkilemiş ve birçok eser bırakmış bir halktır. Ama Perslerin en çok merak edilen ve en çok tartışılan yönü onların ölümsüz askerleridir. Ölümsüzler Pers ordusunun en seçkin ve en korkusuz birliği olarak bilinirler. Onlar hiçbir düşmandan korkmaz, hiçbir acı duymaz, hiçbir yara almazlar. Onlar ölümsüzlerdir. Peki bu ölümsüzler gerçekten var mıydı? Yoksa bu sadece bir film kurgusu mu? Bu soruların cevabını bulmak için sizlere Perslerin gerçek tarihini anlatacağım. Ama önce Perslerin kim olduğunu ve nasıl bir imparatorluk kurduklarını görelim. Persler İran'ın eski bir halkıdır. Ari ırkına mensup Hint-Avrupa kavmidir. Milattan önce 550 yılında Kiros tarafından Pers İmparatorluğunu kurmuşlar ve antik dünyanın en büyük ve en güçlü imparatorluklarından biri olmuşlardır. Pers İmparatorluğu'nun başkenti Persepolis'tir. Persepolis bugün İran'ın Fars eyaletinde yer alır. Persepolis, Perslerin sanat, mimari, yazı, kanun, takvim, tekerlek gibi pek çok alanda önemli katkılar yaptıklarının bir kanıtıdır. Persepolis aynı zamanda Perslerin hoşgörü politikası izlediklerinin de bir göstergesidir. Persler, fethettikleri toplumların kültürlerini, dinlerini, dillerini korumuşlar ve onlara özerklik tanımışlardır. Pers İmparatorluğu 44 milyon kilometre karelik bir alana yayılmış ve 50 milyon insanı barındırmıştır. Bu o dönemde dünya nüfusunun yaklaşık %44'üne denk gelir. Pers İmparatorluğu'nun en parlak dönemi M.Ö. 6. ve 5. yüzyıllardır. Bu dönemde Persler birçok savaşa katılmış ve birçok zafer kazanmışlardır. Perslerin en çok tanınan savaşları ise Yunan-Pers savaşlarıdır. Yunan-Pers savaşları M.Ö. 499-449 yılları arasında Pers İmparatorluğu ile Yunan şehir devletleri arasında yaşanmıştır. Yunan-Pers savaşları Perslerin Yunanistan'ı fethetme girişimlerinin sonucudur. Persler Yunanistan'ı fethetmek istemişlerdir. Çünkü Yunanistan Pers İmparatorluğu'nun batı sınırını tehdit ediyordu. Ayrıca Persler Yunanistan'ın zengin kaynaklarına ve stratejik konumuna sahip olmak istiyorlardı. Yunan-Pers savaşları tarihin en önemli ve en etkili savaşlarından biridir. Çünkü bu savaşlar antik dünyanın siyasi, kültürel ve askeri dengesini değiştirmiştir. Yunan-Pers savaşları aynı zamanda Doğu ve Batı medeniyetleri arasındaki ilk büyük çatışmadır.
Yunan-Pers savaşları 4 ana savaştan oluşur. Milattan önce 490 yılında Maraton Savaşı, Milattan önce 480 yılında Termopil Savaşı ve Salamis Deniz Savaşı, Milattan önce 479 yılında Plati Savaşı. Bu savaşlarda Perslerin en önemli silahı onların ölümsüz askerleriydi. Ölümsüzler Pers ordusunun gerçek bir birliğiydi. Onlar Pers kralının kişisel muhafızları olarak da görev yaparlardı. Onlar Pers ordusunun en iyi eğitimli, en iyi silahlanmış ve en iyi giyimli askerleriydi. Ölümsüzler altın ve gümüş süslü zırhlar, kalkanlar, mızraklar, yaylar ve kılıçlar taşırlardı. Ayrıca başlarına takke şeklinde bir başlık giyerlerdi. Ölümsüzler her zaman 10.000 kişilik bir güce sahip olacak şekilde düzenlenmişlerdi. Herhangi bir savaşta ölen, yaralanan veya hastalanan bir ölümsüz hemen yerine başka biriyle değiştirilirdi. Böylece ölümsüzlerin sayısı hep 10.000 olarak kalırdı. Bu da onların gerçekten ölümsüz gibi görünmelerini sağlardı. Bu Pers kralının onlara verdiği bir onurdu. Ölümsüzler Pers kralının yanında savaşır, onu korur ve ona sadık kalırlardı. Ölümsüzler Pers İmparatorluğu'nun en parlak döneminde M.Ö. 6. ve 5. yüzyıllarda çeşitli savaşlara katıldılar. Bunların en ünlüleri ise Yunan-Pers savaşlarıydı. Örneğin M.Ö. 480 yılında Termopil Savaşı'nda ölümsüzler 300 Spartalı ve müttefiklerine karşı savaştılar. Pers ordusu Yunanistan'a girmek için dar bir geçitten geçmek zorundaydı. Bu dar geçit Sparta kuvvetlerinin avantajına uygun bir yerdi. Sparta kuvvetleri Pers ordusunu 3 gün boyunca durdurmayı başardı. Ancak savaşın 3. gününde Perslere yardım eden hain bir Yunanlı Efialtes, Perslere Sparta kuvvetlerinin arkasına geçebilecekleri bir yol gösterdi. Bu sayede Pers ordusu Sparta kuvvetlerinin arkasına geçerek onları kuşattı ve savaşın sonunda kralı 1. Leonidas da dahil olmak üzere tüm Sparta askerlerini öldürdü. Bu savaşta ölümsüzlerin komutanı Hidarnes, Spartalı kral Leonidas'ı öldüren kişi olarak tarihe geçti. Hidarnes, Pers İmparatorluğu'nun en önemli komutanlarından biriydi. Hidarnes, 1. Darius ve 1. Xerxes hizmetinde savaşmış ve Pers ordusuna büyük başarılar kazandırmıştı. Hidarnes aynı zamanda ölümsüzlerin kurucusu olarak da bilinir. Pers kralı 1. Darius'un yakın arkadaşı ve danışmanıydı. Pers kralına ordusunu daha iyi organize etmek ve seçkin bir birlik oluşturması için tavsiyelerde bulundu. Pers kralının bu fikri kabul etmesi üzerine Ölümsüzler adı verilen bir birlik kuruldu.
Hidarnes, ölümsüzlerin eğitimini, silahlanmasını ve giyimini kendisi belirledi. Ölümsüzlerin başına geçti ve onları savaşa götürdü. Ancak aynı yıl Salamis Deniz Savaşı'nda ölümsüzlerin başarısı tersine döndü. Bu savaşta ölümsüzlerin bir kısmı Pers donanmasına destek vermek için gemilere bindi. Ancak Yunan donanması Pers donanmasını bozguna uğrattı ve ölümsüzlerde büyük kayıplar verdi. Bu savaş Pers İmparatorluğu'nun batıdaki yayılmasını durdurdu ve Yunanistan'ın bağımsızlığını korudu. Ölümsüzler Pers İmparatorluğu'nun sonuna kadar varlıklarını sürdürdüler. Ancak milattan önce 330 yılında Gaugamela Savaşı'nda Büyük İskender'e yenildikten sonra önemlerini kaybettiler. Bu savaşta ölümsüzlerin komutanı Ariobarzanes, Büyük İskender'in ordusunu durdurmak için cesurca savaştı. Ancak başarılı olamadı. Ölümsüzler de dağıldı ve tarih sahnesinden çekildi. Arkadaşlar, bugün sizlere Perslerin ölümsüz askerlerinden bahsettim. Umarım siz de benim kadar ilgiyle dinlediniz. Persler antik dünyanın en gizemli ve en güçlü halklarından biriydi. Onların ölümsüz askerleri tarihin en cesur ve en sadık askerlerinden biriydi. Onlar ölümsüzlerdi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Kanalıma abone olun ve yorumlarınızı bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.